Selamlar. Bugün bu videoda sizlere başlangıç kitinden bahsedeceğim. İçinden neler çıkıyor? Hadi gelin hep beraber öğrenelim. Başlangıç kitinde 10 adet keçe yünü mevcut. Yünlerin tanesi 12,5 gram ağırlığında. Paketlerde renkler değişkenlik gösterebiliyor. 10 adet farklı renk koymaya çalışıyorum. Bunlardan kesin bir tanesi ten rengi oluyor. Diğerleri de farklı renklerde elimdeki yoğunluğa göre paketleri düzenliyorum. Onun dışında paketimizde bir paket keçe iğnesi çıkıyor. Paketin içinde 7 tane keçe iğnesi mevcut. Hepsinin de kalınlıkları eşit. 10 adet keçeden pompon çıkıyor. Bunlar bebeklerinizin kafasında kullanmanız için hazırlanmış toplar. Bunu kullanabiliyorsunuz. 3 metre kalınlığında leton telimiz var. Bunu da bebeklerinizin yapacağınız boyutlarına göre pense yardımıyla keserek iskeletlerini oluşturmak için kullanıyorsunuz. Ve bir adet süngerimiz var. Süngerin üzerine örtmek için de bir adet bezimiz çıkıyor. Daha önce hiç keçe çalışması yapmadım. Hangi malzemeyi almam gerekiyor diye tereddütünüz varsa başlangıç kiti tam size göre. Bunları alıp deneyip yanılarak kendi yapmak istediğiniz, keyif aldığınız şeye karar verdikten sonra istediğiniz renk paletiyle keçeleri kaçırmaya devam edebilirsiniz.